Geldim be. Gözü aldım sonunda. Göz benim oldu. E, e abi gözü geldik de ne oluyor yani? Para niye vermiyorsun oğlum? Göze geldim işte. Kim kilitledi bu adamı buraya ya? Kalmış burada bir deri bir kemik, yemek su vermediniz mi bu adama? Yazıklar olsun, çıkaracağım lan seni. Hüsnü. Bunun adını Hüsnü koydum. Evet, bugün sizlerle birlikte Pyramid Tycoon oynuyoruz. Yani kendi piramidimizi inşa edeceğiz. Bu piramit nasıl bir piramit olacak biliyor musunuz? Mısırlılardan bu yana gördüğünüz en güzel piramit olacak. Size öyle söyleyeyim. Bunu iddia ediyorum arkadaşlar. En güzel piramidi kim inşa eder? Oyunbozan tabii ki de be. Geliyorum inşa etmeye. Param yok oğlum, param param. Para olması gerekiyor. yetmiş dolarım yok. Nasıl yapacağız bu işi? Kendimi mi atacağım buraya? Kum mu kazayım? Ne kazayım oğlum? Ha bak burada para varmış. Öncelikle şu parayı bir alalım. Aha üç yüz otuz iki dolarım oldu. Tamam. Orada para koymuşlar, görmüyoruz ki biz onu. Tamam, artık param artmaya başladı. Güzel. Aha duvarlarımı kurdum. Babuş bekle. Çok hızlı gitmeyelim bak. Ya kaç para bu, kaç? Görmüyorum ki. Üstlerine yazmıyorlar ya. Böyle yakında gittiğimde falan gösteriyor kaç para olduğunu. Oğlum bitti benim piramit. Tamam. Halloldu işte. Ha vallahi bitti bak. Piramidim bitti. Hazır benim piramit. Lan yanlışlıkla ben bir yere girdim. Arkadaşlar kodlar da var. Kodların hepsini de yazacağım ben size. Yalnız burada bir obi oyunu varmış. Başarabilecek miyiz abi? Para mara veriyorsa güzel. En azından para versin. Hadi bakalım. Obi oyunlarında bildiğiniz gibi çok iyiyimdir. Bayağı iyiyim. Yetenekliyimdir yani bu konuda. Benden iyisi yoktur yani bu oyunlarda. Öyle söyleyeyim size. O ne lan öyle? Kimmiş o be? Nereye gidiyorum ki ben böyle? Aşağı düşme çok güzel. Bırak lan, o benim. Her neyse onu ben alacağım. Ya o geçemedi. Yandı falan, öldü mü? Ne olduysa ona. Geldim be. Gözü aldım sonunda. Göz benim oldu. E, e abi gözü geldik de ne oluyor yani? Para niye vermiyorsun oğlum? Göze geldim işte. Göze geleceğim bize göte geldik herhalde. Ne bileyim, anlamadım ki. Para mara ver. Bir şey ver lan. Sana diyeyim sana. Gözün içine mi girmem gerekiyor? Beni ışınlayacak mısın oğlum? Neyin gözü bu? Kimin gözü ayrıca bu? E geldim bana obi mobi hiçbir şey vermedin. Vermedim. Ben kendimi yakayım mı yani burada illa? Vallahi atar yakarım kendimi ha. Öldür beni ya. Oo abi inanılmaz. Kodları yazdığınızda arkadaşlar deli gibi para veriyor size hemen. yüz yirmi dört k param oldu. Çatır çatır. Bak bu güzelmiş. Bunu sevdim en azından. Ki hemen bazı yerleri çatır çatır açabileceğim. İlk önce bana para ile ilgili olan her şeyi açmak istiyorum. Ki en önemli olan şeyler onlar. Bu hattı tamamladım abi. Bu kenarlardan çıkabiliyor muyum? Dışarıdan çıkabilir miyim en üstte? Deneyeceğim abi. Ne kaybederiz? Hiçbir şey. Aa duvarlar yüksekmiş ya. Zıplayacak gibi değil yani. Nereye götürüyorsun lan beni? Nereye gidiyorum ben? Nereye götürüyorsun beni? Bu arabayı kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Araba çaldım. Vallahi araba çaldım ha. Şöyle birazcık çıkayım gezeyim bakayım kumlarda. Belki para mara var, bir şey vardır buralarda ya. Bir dakika. Orada bir şey var. Ben buradan giderim aşağıya ha. Bir yer buldum. E abi bu gözü ver bari. Beni niye soktun ki buraya şimdi sen o zaman? Hiçbir şey yok. Vermiyorsan etmiyorsan beni niye sokuyorsun buraya? İnsan şuraya hazine mazine bir şey koyar ya. Garibim ölmüş vallahi, gebermiş, şuraya bak ya. Yazık. Başka yerleri keşfe devam. Kumda gidebiliyorsun sadece bunlar. Ya sakin git. Ha burası bak beni obiye getirdiği yer direkt. Buradan obi oyununa gidiyorsunuz arkadaşlar. Gitmek isterseniz. Ben gittim, hiçbir şey yok. Saçma sapan oyun. İn bakayım bir şey var mı burada? Yok. Bomboş alan. Ne yapayım burada? Etrafta başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bomboş yer. Burası benim değil mi? Ya içeriye girmek istiyorum arabamla. Aha bir şey oluyor lan buraya. Bir şey inşa ediliyor buraya. Bir şey oldu buraya. Ne olacak çok merak ettim. Hala bir yerden Kutucuklar geliyor, bir şey geliyor. Anlamadım ne olduğunu bunun. Ya buna para mı verdim ben gerçekten ya? Şu saçma sapan şeye para mı verdim ben, harcadım yani? Havuz mu yaptırıyorum ben buraya? Ne? Niye havuz yaptırayım ki? Aha, lav attım içine. Lava girince ölüyor muyum? Ya ölmüyorum. Niye ölmüyorum oğlum lavın içine girdiğimde ben? Lav ya bu. Ateş ya. Ateşte benim ölmem gerekmiyor mu? Efsunlu muyum lan ben? Ne kurdum buraya? Aa, bu havuzdan da gidiyor. Tamam güzel. Dur bunu da o zaman inşa edeceğiz. Tamam. Havuz zannettim lan ben bunu. Bütün taşlar yerine oturmaya başladı. <laughs> Şakaya bak. Gördün mü? Bütün taşlar yerine oturuyor. <laughs> Birazcık bekleyelim de para yapalım değil mi? Birazcık para yaptıktan sonra açayım bari. Evet oyunbozanlar, geri geldik. iki buçuk milyon bir para biriktirdim. iki buçuk milyonla bakalım ne kadar yer açacağım acaba ya. Ya böyle çok fazla bir yer açabilecekmişim gibi durmuyor sanki ama deneyeceğiz en azından ya. Ne kadar sürede bitirebileceğim ben bu iki buçuk milyonu? Para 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 bitti. Para nerede diye soracak olurlarsa paramız yok. Açtım şeye bak, Allah'ını seviyorsunuz. Gelen şeye bak. Ben ne yapayım bunu ya? Böyle bir şey niye koyuyorsunuz ki buraya? Merdiven mi inşa ediliyor lan oradan? Zıplaya zıplaya mı gideceğim oğlum ben üçüncü kata? Aha, buraya da bir şey inşa ediyorum. Çok güzel. Para kazandırıyor mu bunlar bana? Yok, kazandırıyormuş, tamam güzel. Abi ben hızlıdan yapayım bakayım neler varmış buralarda ya. Vallahi koşarak hızlıdan hızlıdan yapalım. Açalım. Param bittiği yerde ben de biterim artık. Yapacak bir şey yok. Para bitti. Piramidin içine piramit mi inşa ettim ben şimdi? Aha, piramidi kapatmışım. Oha, ne oldu oğlum buraya? Huu. Aha, heykellerime bak. Oo mükemmel. İki tane heykelim var ha. Vallahi baş tacısınız ha. Havuz mu açtım lan ben buraya? Güzel havuzum olduysa iyi yani. Ya yazıktır günahtır şu adama ya. Vallahi yazık günah bak. Kim kilitledi bu adamı buraya ya? Kalmış burada bir deri bir kemik, yemek su vermediniz mi bu adama? Yazıklar olsun. Çıkaracağım lan seni. Hüsnü. Bunun adını Hüsnü koydum. Hüsnü, çıkaracağım seni oradan, tamam mı? Dayan yiğidim. Hüsnü, buldum seni Hüsnü sonunda. Hüsnü, kurtarmaya geldim seni Hüsnü. Hüsnü bir şey yapamıyorum ben. Hüsnü kusura bakma, kaldım burada, yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum Hüsnü. Buraya bak, daha buralara kesin bir şeyler inşa edeceğim ben. Kesin ya. Ama piramidim bitti ya, tamamlandı işte bak, mis gibi. Mis gibi piramit oldu ya, daha ne olsun. En sonunda krallığımı artık halka duyuracağım. Yine kral oyunbozan desinler. En tepe şu, benim odamı şuraya yukarıya yapacağım bak. En tepesi var ya oraya. Küçük bir tane oda, bir artı bir bir oda yapsak yeter. Yani neyinize etmemiş kardeşim zamanında. Bir artı bir yapsanız şu piramitleri yeterdi yani. Ne gerek var kocaman inşalar, üçgen müçgen. Uzaylılar mı yaptı diyoruz bir de bunları. Hala günümüzde kafa yoruyoruz bunlara. Yazıklar olsun size ya. Lava girince ölüyor muyum? Ölmüyorum oğlum, ben lava girince niye ölmüyorum ya? Büyü yaptılar bana. Taşa yapışıp kaldım. Taşa yapışıp kaldım. Büyü yaptılar bana. Gidemiyorum da bir yere. Kıpırdayamıyorum. Kurtarın beni. Para biriktiriyoruz gene. Bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Canlarım benim. Ha ha. Yine ben geldim. Bu sefer de yedi buçuk milyona yakın bir para biriktirdim. Hemen gidip açacağım. Ne varsa ne yoksa her şeyi açmaya çalışacağım. Ya bu yazık bu adamlara. Gerçekten duvara monte etmişler ya. Vallahi yazıktır günahtır ya. Hop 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 bir de hop bir de. Dur lan, hızlandım bir anda. Lan hızlanıyorum, ne oluyor bana? Ee ben nasıl açacağım oğlum orayı? Hızlandım ya la. Lan gidemiyorum. Allah Allah, gidemiyorum ben oradan. Lavlara bastırıyorsun bana ya. Niye hızlandım ki ben orada öyle? üç milyon verdim bir şeye. üç milyon. Ana buna. Ya ya Bu nedir ya? Ben buna niye üç milyon veriyorum para? Bunu ne yapacağım ben ya? Oğlum piramit içine piramit inşa ediyorum ben ya. Niye böyle? Gerçek piramitlerde böyle miydi? Piramit içine piramit inşa ederek mi yapmışlar acaba? Aranızda piramit gören var mı ya? Bana bir söyleyin ya. Bir anlatın bana ya. Bak müteahhit burayı yamuk yapmış. İçeriden fazla malzeme çıkarmış dışarıya. Olacak iş değil gerçekten. Hiç olacak iş değil. Tamam ben yine geri geldim. Sürekli diyorsunuz ki bu adam gidiyor geliyor gidiyor geliyor falan böyle. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor falan diye olabilirsiniz ama sekiz nokta iki milyon. Aç kardeşim. bir nokta üç bir buçuk milyon. Aa bitti. Tamam. Buradan da para kazanma yerimi açacağım acaba ya. Ya burayı da açıyormuşum bundan ya. Ya abi ben sekiz milyon para biriktirdim. sekiz milyon ya. sekiz milyon dolar. Nasıl biter hemen ya? Çarpı on yapsa onu bizim kurla Türk para T L ile çarptığında seksen milyon para hemen bitiyor ya. Çıkacağım yukarı. Yukarıya doğru çıkacağım. Birazcık zorlarsam şöyle yatmayı denesem olacak gibi. Mumya falan da yok burada ya. Bak o dikkatimi çekti. Mumya yok mesela burada. Niye mumya koymamışlar acaba ya? Mumya buranın bel kemiğidir ya. Mumyasız olmaz yani. Lan ne oldu? Aha. Wow. Oğlum bak ben bir yerlere geldim ha. Şu anda kendimi garip garip yerlere soktum. Ben burada geldim de nasıl çıkacağım peki buradan? Ha? Göze mi girmem lazım? Ya göze girmek demek böyle bir şey demek değil ama ya. Ben nereden çıkacağım burada? Hayda. Geldim tamam, ben buraya geldim de. Nasıl gideceğim ya? Vallahi öldüm. Duvara tıkladım öldüm ha. Bana bir tane araba ver. Ne yapıyorsun burada? Yalla habibi yalla. Yalla habibi yalla. Yalla habibi yalla. Yalla habibi yalla. Açsana oğlum. Oğlum var işte iki milyonum var. iki milyar mı sanki o? iki milyon işte ya. Kaç para istiyorsun benden? Var param ya. Açsana oğlum şunu. Oğlum aç şunu bak, iki milyon param var benim. Paramıza rezil oluyoruz ya. Oğlum açıl işte. Lan açıl. Oyun bozuldu lan. Ben Mısır kralı oyunbozan. Hepinizin oyununu bozacağım. Nereli oğlum bu? Bozacağım ne ya? Hepinizin oyununu bozuyorum demen lazım. Bozacağım. Tuh yazıklar olsun sana. Konuşmasını da bilmiyor. Kral olacak bir de. <laughs> Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Yapabileceğim, açabileceğim her şeyi yaptım sanırım ya. Piramidi çok çabuk bitirdim. Baya çok çabuk bitti hakikaten ya. Ben biraz daha böyle uzun sürer, günler sürer falan diye düşünüyordum ama valla kısa sürdü. Birazcık şaşırttı beni bu oyun. Mumya olmasını isterdim. Mumya yok hiç. Beni mi mumya edeceksiniz? Olabilir bak, mantıklı aslında. Burası benim olduğuna göre ben mumya olabilirim. Bundan üç bin yıl sonra da benim tabutumu buradan bulurlar. Mantıklı düşünmüşler. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Görüşürüz. Bay bay. Neydi benim gidişimiz var ya. Bizim kendimize göre bir has bir gidişimiz var. Bu oyun burada biter. E oyunbozan gider arkadaş. Nereye gidiyorum acaba? Lavların içinde yanarak gideceğim. Öldürecekler beni, kurtarın. Kurtarın beni, lavların içinde kaldım. Kurtarın beni. Yok mu kimse, sesimi duyan yok mu? Yok yazıklar.